Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Neml Suresi otuzuncu ayet-i kerimeden devam ediyor. İnnehu, şüphesiz o. Burada gönderilen o mektubu kastediyor. Min Süleyman. O Süleyman'dandır. Biliyoruz ki min ardında gelen ismi iyili yapıyor. Ancak Süleyman ismi bu iyili olan isimlerden değil. Genelde Arapça olmayan isimler bu şekilde oluyor. Bir de yani çekimi olmayan, sonu vav, y ve elifle biten kelimelerde o harfi cerlerin kuralı işlemiyor. Yani hareke iyili olmuyor. Ve innehu, yine o, bi ile demek. Bismillahirrahmanirrahim. O ismiyle, yani Allah'ın ismiyle, bi de mesela ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Yani o Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Burada Allah'ın ismi derken normalde eğer özne olsaydı İsmullahi şeklinde olur. Şu kısım bir isim tamlaması, yani Allah'ın ismi ve şu Er-Rahmani, Er-Rahimi gibi ifadelerde Allah'ın isimleri, aynı zamanda dil bilgisi olarak da Allah'ın sıfatları oluyorlar. O yüzden Allah lafzı burada iyili bittiği için Rahmani ve Rahimi şeklinde bitiyor. Verily, doğrusu, it is from Süleyman, yani Solomon, Süleyman'dandır. And verily, yine doğrusu, muhakkak, it reads, o okur diyor parantez içerisinde. In the name of Allah, Allah'ın adıyla, the most gracious, Rahman, the most merciful, Rahman, Rahim, Allah'ın ismiyle. Ve devamında elle te'lu mayasınız diye, yani büyüklük taslamayasınız diye, aleyye, bana büyüklük taslamayın ve ve etuni ya da ve tuni, bana müslimin, Müslüm kimseler, yani Müslüman kimseler olarak, Allah'a teslim olan kimseler olarak gelin diyor. Yani bu mektup bu şekilde söylüyor. Büyüklük taslamayın. Be not exalted. Burada günlük İngilizce'de don't be şeklinde olur. Yani olmayın şeklinde. Don't be, yani you, siz olmayın. Not exalted, yani bana karşı büyüklük taslamayın. Against me. Bu again, against bana karşı demektir. For, yani for'un zıttı oluyor.
Bana karşı büyüklük taslamayın. But come to me, ve bana gelin, as Muslims, Müslüman kimseler olarak gelin. Müslüman kimseyi de İngilizce olarak şu şekilde yorumladıklarını görüyoruz. True believers, gerçek inanan kimseler, who submit, bu submit boyun eğmek, to Allah, Allah'a, with full submission, yani tam bir teslimiyetle teslim olanlar veyahut tam bir teslimiyetle boyun eğenler. Bu submission kelimesi de zaten submit'ten geliyor. Bakın benzediği görebiliyorsunuz. Submission şeklinde. Bunun üzerine galet dedi. Ya eyyühel mele'u. Ya eyyühe, ey el mele'u, önde gelenler, ey o lider kimselere, kendisinin etrafındaki kimselere sesleniyor. Eftuni, yani bana bir fetva verin, bu konuda nasihat verin. Fi emri, bu işim hakkında, yani gelen bu mektup hakkında bir e, nasihat verin. Me kuntu, ben olmadım. Gatiaten, gatiaten kesinlikle şeklinde, kati bir şekilde, emran, bir emir konusunda, hatta teşhedun, yani siz bana şahitlik etmeden ya da siz bana şahitlik edinceye kadar ben herhangi bir konuda ne yapmadım? Kendi kendime bir karar vermedim diyor. Herhangi bir işi yerine getirmem şeklinde. Ancak bu işi danışmayla yaparım diyor. Yani demek ki o yönetim şeklinde de o dönemde kraliçe, bu devletin yönetim konumundaki kadın, yorumlarda Belkıs olarak geçiyor. Kendi yönetim kadrosuna bu iş hakkında danışıyor. Ona soru soruyor. Onlara soru soruyor. She said, O chiefs, ey önde gelenler, advise me, bana nasihat edin, in this, bu konuda, case of mine, yani benim bu durumum konusunda bana nasihat edin. I decide no. Burada decide karar vermek, no o zaman olumsuz oluyor. No case, herhangi bir durumu karara bağlamam. Till you are present with me, yani siz benimle beraber oluncaya kadar. Bunu ben size Evet, şu kısmı tekrarlayayım. Advise me in this case of mine, yani bana benim bu durum hakkında nasihat edin. I decide no case. Ben herhangi bir konuda karar vermem. Till you are present with me. Siz benimle beraber oluncaya kadar. And give me your opinions. Bana fikirlerinizi verin şeklinde bu yönetici etrafındaki insanlara bu şekilde danışıyor. Yönetici kimselere danışıyor. Galu, onlar dediler ki nahnu, yani biz, ulu kuvvetin, biz ulu sahip olmak anlamında, ulu kuvvetin güce sahibiz ve ulu be'sin aynı zamanda ulu be'sin şedidin ifadesi şiddetli bir güce sahibiz. Yani bizim gücümüz var ya da e, savaş kabiliyetimiz var. Şu be'sin şedidin ifadesi bu şekilde aslında şedid, şiddetli demektir. Be's de mesela bazen azap olarak yorumlanabiliyor. Burada nedir? Savaş anlamında vardır. Be'sin şedidin, yani biz şiddetli bir yani savaş için gücümüz, yeteneğimiz var şeklinde yorumlamak mümkün. Vel emru, iş ileyki, sana aittir. Bu ileyki oluşu, oluşu bayan olduğu anlamına geliyor. Yani şurasının ki olması. Ke olunca erkeğe, yani sana derken iş sana aittir. Burası fenzuri, normalde unzuri iken F'den dolayı fenzuri, tabi bir bayan olduğu için fenzuri bayana bu şekilde deniliyor. Yani sen bir bak ve eğer erkek olsaydı fenzur şeklinde olurdu. Şu y olmazdı. Bununla ilgili yani bir emir bayana yapılıyorsa farklı, erkeğe yapılıyorsa farklı olur Arapçada. Mesela ye derken erkeğe kul denilir, bayana kuli denilir. Bu iki kelime de mesela şey olarak erkeğe kul denilir. Sen de söyle anlamında bayana kuli denilir. Mesela kuli ve kuli Kur'an-ı Kerim'de mevcut ifadelerdir. Birincisi kuli Nahl suresinde geçmekte. Kuli ise o da Meryem suresinde geçmekte. Yani ifade tarzı olarak orada neden öyle olduğunu anlamak istiyorsak ya da neden öyle olduğunu görünce diyeceğiz ki demek ki burada bayanlara söylenmiş. Mâze te'murin, yani sen neyi emredersin? Burada mesela bu eğer erkek olsaydı te'mur şeklinde olurdu. Bayan olunca te'murini, te'murine şeklinde bu şekilde oluşup bunun da bayan olduğunu gösteriyor. O zaman nedir? Bunu derslerimizde belki de ilk defa görüyoruz. Mesela erkeğe sen yazarsın derken tektubu dersiniz. Bayana sen yazarsın derken tektubine demiş olursunuz. Arapçada bu şekildedir. Erkeğe erkeğe derken tektubu, bayana dediğimiz gibi te'murine. Burada mesela erkek olsaydı te'muru şeklinde olurdu. Bayan te'murine. Bir başka örnek mesela içmek derken, yani sen içersin derken erkek teşrabu, bayan teşrabine şeklinde olur. They said, onlar söylediler. We have great strength. Bizim büyük bir gücümüz var. And great ability, büyük bir yeteneğimiz for war, yani savaş için büyük bir yeteneğimiz var. But it is for you. Sana, senin içindir, sana aittir. To command, emretmek sana ait. So, sen think over, üzerine düşün. Burada mesela fenzur ifadesini bak demiştik. Burada think over, düşün. What you will command. Ne emredeceğine dair sen bir düşün dediler onlar da. Ve bu sefer o hanımefendi şu şekilde diyor. Galet dedi ki innel muluke, yani krallar, melikler ize, ize dakalu girdiklerinde, ize dığında dediğinde dakalu girdiklerinde kariyeten bir şehre girdiklerinde, kariye daha çok köy anlamında günlük Arapça ama Kur'an-ı Kerim'de şehir olarak çevriliyor. Kariyeten bir şehre girdiklerinde efseduhe onu bozarlar. Burada mesela efsedu ifadesi hani fesat etmek gibi. Zaten fesat kelimesi de buradan geliyor. Ve cealu yaparlar. Eizzete ehlini, yani şerefini, ehliye onun ehlinin, şehir halkının şerefini ezille rezil rüsvay ederler. Yani o en şerefli kimseleri en rezil hale getirirler. Ve kezalike işte bu şekilde yef'alun, onlar bu şekilde yaparlar. She said, Verily, yani o söyledi. Verily kings, doğrusu krallar. When they enter a town, yani onlar bir kasabaya girdiklerinde. Burada mesela gariyeten ifadesini biz şehir diye çevirmiştik. Burada bir town yani kasaba ve parantez içerisinde de country, bir ülke diye yorumlamışlar. They despoil, despoil yağmalamak anlamında. It, they despoil it, onu yağmalarlar. And make, yaparlar. The most honorable, yani en şerefli kimseyi, amongst its people. Onun halkı arasındaki en şerefli kimseleri, the lowest, yani en aşağı kimseler, en rezil, zelil kimseler yaparlar. And thus, bu şekilde they do. İşte onlar böyle, böylece yaparlar diye söylüyor. Ve inni, şüphesiz ben, mursiletun. Burada bakınız yine bayan olduğu için mursiletun şeklinde oluyor. Eğer erkek olsaydı mursilun şeklinde olurdu. İşte bu, bu tip kelimelerde de mesela ben öğrenciyim derken erkek söylüyorsa ene talibun, bayan söylüyorsa ene talibetun, ene talibetun gibi kullanılıyor. Yani mesela erkek ene muallimun derken bayan ise ene muallimetun der. Burada gönderici olmak anlamında ben göndereceğim ileyhim onlara bir hediyetin, bir hediye göndereceğim. Ve naziretun, burada da yine mesela erkek olsaydı nazirun olurdu bu ifadeyi kullanan. Bayan olduğu için naziretun, yani gözleyeceğim, bekleyeceğim bi, yani naziretun bi. Burada da yine mesela mursiletun bi ile kullanılıyor. Bime yerci'u, ne ile döneceklerini, el murselun, kendilerine gönderilen elçilerin ne ile döneceklerini bekleyeceğim, göreceğim, bir bakacağım diyor. But verily, doğrusu ben, I'm going to send, göndereceğim. I'm going to send him. Bakınız burada gönderici olmak ifadesi direkt İngilizce'de göndereceğim diyerek çevrilmiş. Bu Türkçe'de de bu şekilde. Yani Arapça'da birebir kelimeyi çevirdiğinizde gönderici olmak diye çevirirsiniz. Ama Türkçe'de de mesela gönderici olmak ifadesi çok kullanılmaz. Onun yerine, yerine göndereceğim şeklinde çevirmek daha doğru oluyor. Burada İngilizce'de I'm going to send him, göndereceğim, a present. Ona bir hediye göndereceğim and see with what, göreceğim, what answer the messengers return. Peygamberlerin, yani burada affedersiniz messenger ifadesi hep peygamber diye geçiyor. Hatta onlar böyle büyük harfle yazılıyor. Bu dilin kullanımıyla alakalı. Peygamber olsaydı büyük harfle yazılırdı. Buradaki elçi anlamında. Yani bir kralın ya da kraliçenin başka insanlara gönderdiği elçilerden bahsediyor. Aynı şekilde kullanılıyor. Evet.
Felemme ce'e fe artık ya da böylece lemme dığında değinde ce'e geldiklerinde Süleyman'e Süleyman'a geldiklerinde gale dedi ki etumidduneni, yani siz bana yardım mı edeceksiniz? Medetten bulunacaksınız. Bir malin, mal ile mi yardımda bulunacaksınız? Ve ama me eteniyallahu, yani Allah'ın bana verdiği şey hayrun mimme etekum, yani Allah'ın bana verdiği şey size verdiğinden daha hayırlı bir halde iken siz bana mal ile mi yardımda bulunacaksınız diyor Hazreti Süleyman Efendimiz. Bel hayır diyor. Entum siz bi hediyetikum, ancak siz hediyenizle tefrahun, siz ancak hediyenizle kendiniz şımarırsınız ya da bununla sevinirsiniz. Yani Allah'ın peygamberini dünyalık herhangi bir şeyle sevindirmek mümkün değil. Yani buradan şöyle bir ders çıkarılabilir belki. Bir mümin, bir Müslüman dünyalık herhangi bir öneriyle, teklifle mutlu olamaz. Çünkü Müslüman ne yapmalı? Ancak e, tabii o dünyalık şeyler Allah'ın emrine aykırıysa ya da burada karşıdan bir hediye geldi ve Allah korusun Allah'ın emrinin anlatılmaması isteniyor ise öyleyse bir durumda asla ve asla dünyalık herhangi bir şey kabul edilmeyecek. Allah'ın emri anlatılacak. Karşıdaki kişi inanır veyahut inanmaz. E, tabii ki gönül inanmalarını ister. Zorla zaten herhangi bir kişinin inanması beklenemez. Ama anlatma konusunda Müslüman da tembellik etmemeli. Bu Allah'ın her insana yüklediği bir sorumluluktur. Yani her insan derken dinini kabul etmiş, emirlerini kabul etmiş her insana sorumluluğudur. E, dolayısıyla onu mutlaka anlatacak. Herhangi bir dünyalıkta zaten beklemeyecek. So, böylece bu şekilde when the messengers with the present, yani hediyeli elçiler diye çevirmek mümkün. Came to Süleyman. Hazreti Süleyman Efendimiz'e geldiklerinde Solomon, bu şekilde Solomon olarak da kullanılıyor. He said, o söyledi, will you help me in wealth? Yani bana Zenginlikte mi yardım edeceksiniz? What, hatta burada mesela F'yi almamışlar. What Allah has given me. Allah'ın bana verdiği şey. Bakınız cümle what'la başlamış. Bir soru değil. Burada anlamı şeydir. What Allah has given me. Allah'ın bana verdiği şey is better than, daha iyidir. That which. Hatta burada yine that which yerine what da kullanılabilir. He has given you. Size verdiği şeyden daha hayırlıdır. Burada bakınız present perfect kullanılmış. Yani bu ifade bize göre aslında artık geçmiş zamandır. Biz bunu anlatırken geçmiş zaman şeklinde anlatırız. Ama tırnak içerisinde kullandığımızda zaten Türkçe'de böyle bir yani present perfect diye bir yapı yok yani. İngilizce'de o böyle dedi. Yani dediği şey şu. Allah'ın bana verdiği şey derken Hazreti Süleyman Efendimiz hayatta ve karşıdaki muhatabına bu şekilde söylüyor. Yani Allah'ın bana verdiği şu ana kadar benim bana bu ömrünü ömrümü bahşettiği bu yaşıma kadar bana vermiş olduğu, lütfettiği şeyler sizin şu yaşınıza kadar, sizin ömrünüzden geçen şu zamana kadar verdiği şeylerden daha hayırlıdır anlamındadır. Nay, you rejoice, siz hoşlanırsınız, eğlenirsiniz in your gift, hediyenizde ancak siz kendiniz hoşlanırsınız, eğlenirsiniz şeklinde Hazreti Süleyman Efendimiz söylüyor. Ve onların bu diyaloğu sonraki ayette de devam edecek. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Rabbim hata etmişse hatalarımızı affetsin. Sadakallahül azim.